Yerde çırpınan ve mosmor görünen bir bebek. Bakıyorum çırpınıyor, mosmorsa hemen bu bir tam tıkanma diyorum. Bebeğin ağız içini kontrol ediyorum. Ağzında görünen bir cisim varsa süpürerek alıyorum. Görmediysem elimi sokmuyorum. İki, çenesinden tuttum, kol, yerleştirdim kolumu. Bacağını kolumun üstüne atıyorum. Bebeği kucağıma alıyorum. Hemen bir sandalyeye oturuyorum. Sağ kolumda sağ bacağımı uzattım. Bebeğin iki kürek kemiğinin ortasına biraz hızlıca vuruyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere sırtına vurdum iki kürek kemiğinin ortasına. Cisim çıkmadı, bebekten de ses çıkmıyor. Hemen diğer bacağımı uzattım, enseden yakaladım. Diğer kolumun üzerine aldım. Yine ata biner gibi yatırdım. Ağzında hiçbir şey görmedim. Kalp masajı yapacağım yeri buldum. Ve iki parmağımı yan yana yerleştirdim. Bastırarak, hafifçe ittirerek tıkanan bölgeyi kurtarmaya çalışıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Çıkmadı. Tekrar diğer kolumu aldım. Tekrar iki kürek kemiğinin ortasına beş kere vurdum. Yine çıkmadıysa ve pelte gibi yığıldıysa yüz on ikiyi aratıyorum. Hemen bebeği sert zemine yatırıp temel yaşam desteğine başlıyorum.